Merhaba, bugün her iki dizinden yoğun ağrılar çeken hastamıza kapalı artroskopik ameliyat uygulayacağız. Bu kısa bir cerrahi prosedür. Ardından da kök hücre işlemi yapacağız. Göbeğinden alacağımız mezenkimal yağ hücrelerini her iki dizine transfer edeceğiz. Ve bu yoğun diz ağrıları çeken hastalarımızda açık e, protez ameliyatına alternatif güzel bir metot. Sonuçları göreceğiz birazdan. Evet, operasyonumuz başarıyla sonuçlandı. Her iki dizine artroskopi yaptığımız hastamıza sonrasında kök hücre tedavisi uyguladık. Kendisini bir gün istirahat ettireceğiz hastanemizde. Ardından taburculuğunu yapacağız.